Aldım elime kalemi, Allah'a yöneldim. Dilim ile kalbimle hep zikreyledim. İçimde ilahi aşk, elimde kalem. Gözyaşımla şükrettim, Ya Rab sana yöneldim. Merhametinle rahmet et, Fatih'e çare. Dökülen gözyaşlarım oluştu kocaman dere. Feryat ettim namazda, kıldım izhare. Yazdım halimi Ya Rab, sana yöneldim. Dua ettim geceleri, gizledim sırrımı. Zikr ettikçe dilim yaktı yüreğimi. Mahkumsun Çorum'da, açsınlar zincirlerini. Halim ile evhalımla Ya Rab sana yöneldim. Duygulandım halime, etmedim isyan. Yürüdü kervan, iz bırakmaz taştan. Ne hallere düştün gördüm bunu candan. Balıklar gibi yüzdüm Ya Rab sana yöneldim. Nefsimi günahtan arındır attığım her adım. Aydınlat nurunla bizi ne olacak halım. Zamanla kaybolur adım, toprak olur tenim. Başka sığınacak yok ya Rab, sana yöneldim. Kim demiş ki dünyada günahım yok? Eş dost çevremde bir hayli insanım çok. Bağışla Mazhar'ı, kurtar Fatih'imi, rahmetin çok. Bunca acıklı halıma ya Rab sana yöneldim.